Demişiz. yüz doksan ve yüz yetmiş, iki yüz elli demişiz. Farklı bir şey konuşmamışız. Ha, üç yüz üç yüz yirmi demişiz ama biz buna. üç yüz üç yüz yirmi. üç yüz yirmi demişiz. üç yüz yirmi demişiz arkadaşlar. Bu ne yapmış? üç yüz altmış yapmış şu anda. Hemen kopyalayalım, alalım bu tarafa onu. üç yüz yirmi. Ondan sonraki çalışmada mı demişiz artık? Arkadaşlar iki yüz yetmiş beş ve üç yüz yirmi demişiz. Aşağıda iki yüz otuz, iki yüz ve yüz doksanları var demişiz. Ee, bir bakalım şimdi. Şimdi kırmış gitmiş, endeks de yükseldi. Yani bir ayda fark etmiş olabilir. Bir bakalım. Bundan sonrası için ne görünüyor? Daha önceki çizmiş olduğumuz grafiğe göre dirençlere gelmiş arkadaşlar bu burada. Burada bir miktar daha yükselişi görünüyor. Şurası ufak tefek ıspanaktan yağ çıkartma modeli diyelim. Evet, burada birazcık daha yükseliş görünüyor. Burası çok sağlam güçlü bir direnç. Ama kırarsa hala yükseliş yapabilir. Çünkü burada girmek istediği bir trendi var. Muhtemelen giremese bile oraya kadar yükseliş yapabilir gibi görünüyor. Ee, şöyle yapalım, bir dolar bazında bir bakalım buna bir. Kötü görmedim ben. Kötü görmedim. Yükselişi devam edecek gibi ama dirençlere yanaşmış yani. Güzel de prim yapmış. yedi buçuk dolarlardan şu anda elli dolarlara gitmiş. Yani dolar bazında yediye katlamış. Primsiz diyemeyiz şimdi buna. Primli güzel hisse de. Bir bakalım. Şurada desteğini almış. Ha, burada da kırmış burayı. İşte burası demiştik biz. Burayı kırmış. Ee, hala gidebileceği yeri varmış. Gidiyor işte arkadaşlar. Burada yalnız takılabileceği yerlere gelmiş. Hani zorlayabileceği yerler. Hala yükselişi var. Ama artık ya buralarda da dikkatli olmak lazım. Destekleri, dirençleri bakın böyle. Evet. Ben şimdi bu hisse için ne diyebilirim arkadaşlar? Burada bir yükselişi var. Çok dikkatli olmak lazım ama. yüzde beş, yüzde altı. Yani orada bir direnci var. Kırarsa yüzde otuza kadar kapasitesi var. Yalnız e, kıramazsa düzeltme yapabileceği yerleri de var. Yani trendi yükselişte olduğu gibi arkadaşlar desteklerinden uzak, yani ani satış, panik satış vesaire gibi durumlarda sıkıntı çıkartmasın size.
Güzel destekleri şuralar. Bu banda da girmiş mi? Kırmış mı bu bandı? Bu bandı kırmış. Evet. Yükselişine devam ediyor. Kırmış bu bandı. Yani bu burada bir e, arkadaşlar zirvedeyken ufaktan bir trend değiştirmiş. Yani herhalde buradaki hedefi bir an önce görmek istiyor. Ee, o zaman ne diyelim biliyor musunuz? Hemen şurayı bir yazalım. Burada destekleri var. O destekleri yazacağız. Ee, yüzde altı, yüzde yedi ve yüzde yirmi beşe kadar, yirmi altıya kadar, yüzde otuza kadar belki de. Şimdi kendi grafiğinden belli olacak. Kendi grafiğini hemen şöyle düzeltelim. En güçlü destekleri buralarda arkadaşlar. Yani desteklerinden bir hayli uzakta ise. Güçlü desteklerinden uzak yani. Buralar çok güçlü. Onu bir belirtelim önce. Evet, güçlü desteklerinden epey bir uzakta ise. Ee, burada da trendinde de yükselişini yapmış. Bakalım bu trendine göre e, normal mi? Burada belli olacak şimdi. Dibine kadar yani yükseliyor şu anda. Hmm, burayı kırmıştı. Trend değiştirmiş bu. Burayı kırmış. Bir de ters çevirelim şu grafiği. Şimdi buradan e, gazını almış. Buradan desteğini almış. Yukarıya doğru yükselişini yapmış. Burada bakın bir miktar daha yükselişi görünüyor. Burada da görünüyor. Şöyle ki burayı kırmış. Şurada arkadaşlar bakın. Burada birazcık daha yükselişi görünüyor. Gördünüz mü? Ama çok tehlikeli yerlerde artık. Yani dikkatli olması gereken e, zamanlar arkadaşlar. Bakalım hemen şöyle bir inceleyelim.
Şimdi arkadaşlar ben e, görüntülediğim kadarıyla bu hissenin e, burada bir yükseliş yapmak istediği bir yeri var. Ama buralarda dirençleri de var tabii. Buralarda dirençleri de var. Dikkatli olmak lazım. Hemen burada bakın, hemen üstünde bir direnci var. Aslında buna e, arkadaşlar günlük bakmak lazım ama e, çünkü düzeltmeleri vesaireleri söz konusu olabilir. Şimdi burada e, üç yüz elli, e, üç yüz seksen tam böyle çizersek, tam şöyle oturtursak burayı. Bir saniye. Evet, buralarda arkadaşlar bir dört yüzler civarında bir seviyesi var. dört yüzler civarı. dört yüzler. Burada da hemen hemen veriyor zaten. Yani yaklaşık dört yüzler. dört yüz beş olur, üç yüz doksan beş olur. Bir oraları görmek istiyor arkadaşlar. Yani bir yüzde onluk yükselişi var gibi. Orası çok tehlikeli. Orada düzeltme yapabilir ama hissenin asıl gitmek istediği yerler arkadaşlar şu civarlar bakın. Kaç buralar? beş yüzler. Daha üstünü ben göremedim şu anda. Daha üstü keşke olsa. Ya olabilir de yani bir şey diyemeyeceğim ama benim görüntülediğim yerler burası arkadaşlar şu anda. Yani dört yüzler, orada düzeltmeye dikkat ediyoruz. Kırması halinde beş yüzlere kadar potansiyeli var. beş yüzlere kadar. Şimdi e, burada bu grafikte biraz fazla gözüküyor. Olabilir. Olabilme ihtimali var ama beş yüzlerden sonrası bana göre yani risk gözüküyor. Yani dört yüz beş yüz oralar görünüyor ama ondan sonrasını orada bakmak lazım yani. Orada bakmak lazım. Şimdi e, dediğim gibi biraz primli bir hisse. Primli olduğu için e, şuradan da bir şey çizeyim dedim ama teyit etmek amacıyla çizemedim. Bir saniye şöyle çizeceğim. Bakın burada spekülatif hareketler var. O spekülatif hareketler işte onları şey yapmak, konuşmak istemiyorum ben. Onları konuşmazsak, eğer onları şayet konuşmazsak burada gidebileceği seviyesi var bakın. Ee, kapasitesi var yani. dört yüzler beş yüzler ama bu saatten sonra dikkatli olmak lazım arkadaşlar. Yani şurası.
Burası kaç? İşte beş yüzler bakın. Orada spekülatif hareket var. Ben onları konuşmak istemiyorum. Ee, beş yüzler civarı görünüyor. Şuradan şöyle ya dört yüz önemli. dört yüz önemli. Oraya takılmazsa dört yüz bakın burası dört yüz. Kırar üstünde kapanış yaparsa işte beş yüzler var. Bir de orada spekülatif hareketler var. Ee, onu katmıyorum. Yani o, o yapar ya da yapmaz. Ben orada bakmak lazım ona. Şimdi benim görüntülediğim bu arkadaşlar. dört yüzler önemli bir kere. dört yüzlerin önlemini almak lazım. Yani orada düzeltme vesaire, orada stop loss mu koyarsın artık? Dikkat etmen lazım. Çünkü çok yükselmiş. Ee, beş yüzlere kadar da potansiyeli var gibi gördüm. Başka da bir şey görünmüyor. Aslında günlük bakmak lazım buna. Günlük bakmak lazım aslında. Ee, biz ne yaptık buraya? Yanlış bir şey getirmişiz ya. Kuyası yapıştırmışız ya. Bu Jans'la alakası bir şey değilmiş bu. Jans. Arkadaşlar yukarıda dört yüz. Performansı güzel. Yukarılarda dört yüzü görmek istiyor. Kırması halinde beş yüzlere kadar potansiyeli var. Aşağıya bakalım şimdi. yüz. Evet, destekleri aşağıda da güzel destekleri var yani. Uzak desteklerinden. En güzel destekleri buralar. iki yüz, yüz seksen. iki yüz ellide güzel desteği var arkadaşlar. iki yüz ellilerde yani şurada. Şurada çok güzel desteği var. Aslında biz o spekülatif hareketleri saymadık. Ama buradan şöyle sayacağız. Bakın şöyle bir trend. Burada bir iki yüz elli gördüm arkadaşlar. Burada bir iki yüz ellide çok güzel desteği var. iki yüz elli, iki yüz altmış. Ben iki yüz elli demek istiyorum ama oralara yakın bakarız. iki yüz altmış da olabilir. Ee, yani iki yüz elli diyorum öyle e, kaba taslak. E, iki yüz ellide çok güzel desteği var arkadaşlar. Yani düzeltme yaparsa filan oralar söz konusu olabilir. Dikkatli olmak lazım. Yani iki yüz elli iki yüz altmış da olabilir oralar. iki yüz elli diyor. Ee, bir de teminat seviyesi var. E, iki yüzler civarı. iki yüzlere de e, teminat e, evet ayrılsa iyi olur. E, bu şekilde arkadaşlar performansı iyi. Yukarıda bir dört yüzleri görünüyor. Kırarsa şey yaparsa filan düzeltmelerin önlemini alıp ya tehlike arz ediyor biraz. Düzeltmeleri panik satış vesaire olabilir bu tip hisselerde. Yukarıda beş yüzlere kadar potansiyeli var görünüyor arkadaşlar. Son durum bu şekilde arkadaşlar. Son durum bu şekilde.
Bugünlük bu kadar olsun mu arkadaşlar? Bugünlük bu kadar diyelim. Yoruldum ben. Yarın devam ederiz, olur mu? Şimdi şöyle yapalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Hocam siz bu sıra dışı destek ve önlem analizleri e, yaptıkça kimse hisse alamaz demiş. Sıra dışı değil ki o, normal Tuncay. Hisseleri resmen öldürüyorsunuz demiş. Ha işte sen öyle düşünürsün. Sen öyle düşünürsün. Sen öleceğine hisse ölsün canım. Hayır öyle bir şey yok. Bu hisseler böyle. Bu hisseler böyle böyle. Tuncay. Sen gelmişsin endeks yüz elli bine gitmiş. yüz altmış bin lira gidecek. Şurada az kalmış. Hisseler olmuş e, anasının gözü. Gelmişsin diyorsun ki hisseleri desteklerini öldürüyorsun. E ne diyelim, daha yüzde yüz daha mı yapacak diyelim Tuncay? Ne diyelim? Daha yüzde beş yüz daha mı yapacak diyelim? Öyle mi diyelim? Kimse bir şey alamaz. E, kimse bir şey alamaz tabii. Zaten e, zamanında almamış ki kimse. Alsalar zamanında e, şimdi e, Jant hissesi mesela örnek veriyorum. Bak Tuncay ne güzel konuşmuşsun bak. Tuncay bak beni iyi dinle bak. Bu Jans kaç paradan gitmiş? kırk liradan. Kaça gitmiş? E, üç yüz altmış liraya. Bak kırk liradan üç yüz altmış liraya gitmiş. Şimdi benim söylediğim mi mantıklı, senin söylediğin mi mantıklı? Yani kırk liradan e, dört yüz liraya gitmiş. Şimdi benim söylediğim mi mantıklı, senin söylediğin mi mantıklı? Kimse bir şey alamaz. Ya ben de zaten söylüyorum ki alırken dikkat edin diyoruz. Yani söylüyoruz işte. <laughs> Ha, alsın zarar etsin. Sen onu istiyorsun. Beni ilgilendirmez. Ben e, analizimi yaparım. Sen al Tuncay. Sen istediğini alıp satabilirsin. Özgürsün. İstediğini yap. Ben öldürmüyorum. Ben neyse onu söylüyorum. Yok Tuncay'la konuşuyoruz ya. Sıkıntı yok arkadaşlar da şimdi sorduğunuz hisseler de böyle yani. Yani sorduğunuz hisseler de işte görüyorsunuz. Burada siz ölçüyoruz, biçiyoruz. Yani tutup yirmiye katlamış, otuza katlamış hisseleri soruyorsunuz. Ondan sonra desteklerince de hisseyi öldürüyorsun diyor. Ya hisse biz öldürmesek o seni öldürecek, farkında değil arkadaşımız. Ee, evet. Varsa şöyle desteklerinden sanki Garanti Bankası sordunuz da ben bakmadım. Var mı? Bir, bir, bir haftadır bekliyorum Garanti Bankası, Akbank bir banka sorun. Vallahi kimse sormuyor. Hep böyle janslar, janjanlı şeyler soruluyor yani. Janjanlı şeyler soruluyor. Ee, evet. Baktığımız hisse ne ki analize ne söyleyelim yani, değil mi? Baktığımız hisse ne? Yani baktığın hisse ne? Bakıyor musun hisseye? Çoğu baktığımız hisseler, ben size söyleyeyim. Ee, Borsa İstanbul'daki risk seviyelerinin en yüksek olan hisseleri soruyorsunuz. Riski bu yani.
E, riskli hisse diye bir şey var. Tuncay arkadaşımız bilmiyor zannediyorum. Hepsi şey banka gibi zannediyor herhalde. Bankalar gibi üç çıkar beş yükselir. Ee, vallahi kardeşim e, işinize gelirse böyle yani. <laughs> Ben duygularımla hareket etmiyorum. Analiz neyse onu söylüyorum. Dost acı söylermiş. Alsaydın kırk liradan hiç kafana takmazdın. Gelmiş şimdi üç yüz altmış liraya, neymiş? iki yüz elli desteği var. Yani ona katlamış hisse. Bırak da iki yüz elliye düşsün. Kimse bir şey alamaz. Niye alamasın canım? Herkes alıyor, zararını da ediyor yani. <laughs> Herkes alıyor, zarar da ediyor yani. Herkes alıyor, merak etme. Evet. Şimdi e, arkadaşlar e, yorulmaya başladım ben. Tuncay'da tuzu biberi oldu bu işin. E, beğenilerimiz iki yüz yetmiş olmuş. üç yüz yapamamışız yalnız. Şu beğenileri bir üç yüz yapaydınız da ona göre bir şey yapsaydık. Yarın arkadaşlar devam edeceğiz. İnşallah. İnşallah yarın devam edeceğiz. Oyak C'ye bakacaktım. Aslında vardı, sıradaydı. Yarın bakacağım ona. Ona yarın bakacağım. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz arkadaşlar? Bugünlük bu kadar diyeceğiz. Oyak C benim notumda var. Bakacağız ama yarın bakacağız. Şimdi kafa kalmadı arkadaşlar ya. Yoruldum, kafa kalmadı. Ee, sıradan bakıyorum. Ee, bugün G L M B'ye bakacaktık. Gelmedi sahibi. Bakamadık. Balat'a bakacaktık. Vakıf Finans bakacaktık. Gelmedi. Ee, yarın arkadaşlar bunlara bakacağız. Kent bakacağız. Ee, onun dışında Deva bakacağız. Ee, Eczacı Yatırım, Smart, Armada bunlara bakacağız yarın. Bu arkadaşlarımız yarın burada olurlarsa bakarız. Burada olurlarsa bakarız. Ee, T D G O, A K F, G Y, ee, Pamel. Bunlara da bakacağız eğer burada olurlarsa. Evet. Bunlara da bakacağız. Şimdi ee, son olarak arkadaşlar şunu söyleyeyim. Aramızda borsaya çok ciddi samimiyetimle söylüyorum. Güneşli havada şezlonga yatarsın, böyle uzanırsın şezlonga, havuzun kenarında elinde işte kokteylini yudumlarsın ya, böyle bakıyorlar. At gözlükleriyle bakıyorlar yani borsada. Çünkü o arkadaşlarımız zarar etmemiş. Bir zarar etsin, o zaman ne olur biliyor musunuz? O zaman ne olur biliyor musunuz? Gerçek hayata döner. O at gözlüklerini çıkartır, gerçek hayata döner. Evet. O yüzden ben bunları yaşamamanız açısından size durumu gerçekliğiyle anlatıyorum. Anlayan arkadaşlarımız anlıyor zaten. Anlamak istemeyen onların işine gelmiyor. İşine gelmiyor.
Evet, işine gelmiyor. Başka bir şeyleri de olabilir, bilemiyorum. Çünkü ben son zamanlarda görüyorum arkadaşlar, çok fazla kanalıma taciz var zaten. Hisselerle ilgili. Ben burada analiz yapıyorum. Yani benim aşağıya da veriyorum, yukarıyı da veriyorum. Değil mi? İki tarafı da veriyorum yani. Bizde şey yok. Biz neyse o. Biz analizciyiz. Biz bilmeyiz diğer işleri. Anlamayız diğer işlerden. Biz analizimizi yaparız. Görünen trend çalışması neyse onu yaparız. Koyarız ortaya. Beğenen alır, beğenmeyen çeker gider. Yani e, biz alsatçı değiliz, bir şey de pazarlamıyoruz. Yani bizim işimiz şey değil yani. Bizim işimiz e, insanlara yardımcı olmak. E, dolayısıyla bu tip şeyler çok var. Yani herkes bildiğini yapsın. O kötü konuşanlar da yani başka yerde konuşsun. Yani bizim işimiz bu yani. Onlar bilsin yani. Biz başka bir şeyin peşinde değiliz. Onlar başka bir şeyin peşindeyse burası yeri değil yani. Burası eğitim amaçlı. Burası şey değil yani. Ee, diyelim arkadaşlar. Diyelim. Ee, çok teşekkür ederim. Bugünlük bu kadar. Yoruldum arkadaşlar. Saat on iki olmuş. Yarın inşallah devam edeceğiz. Şimdi şöyle diyelim. Ben şimdi yayını bir beş dakikada açık tutacağım. Ee, siz oradan arkadaşlar hisselerine bakamadığım arkadaşlarım varsa, hani kusura bakmayın yorulduğum için bakamayacağım, devam edemeyeceğim. Siz hisselerinizi yazın arkadaşlar. Ee, not alınsın. Moderatör arkadaşımız not alacak. Ee, yarın onlara bakmaya çalışacağım. Yarın da burada olursanız bakacağız arkadaşlar. Olur mu? Hakkınızı da helal edin. Bu kadar şey yapabiliyorum arkadaşlar. İnşallah yarın yirmi birde görüşmek üzere arkadaşlar. Teşekkür ederim. Hoşça kalın. Bol kazançlarınız olsun. Aman dikkat edin arkadaşlar. Paranızı, paranızı arkadaşlar yoldan bulmuş gibi dağıtmayın. Ben hisse tavsiye edemem size ama şunu söylerim. İşte abiniz, kardeşiniz ne olarak görüyorsanız görün. Yoldan bulmuş gibi dağıtmayın arkadaşlar. Bakın bu söylediğim belki sizin bir kulağınızdan girer, diğer kulağınızdan çıkar ama ben size şöyle söyleyeyim. altmış yaşına, kırk beş yaşına, elli yaşına gelmiş, bütün emeğini borsada kaybetmiş ve karşımda çocuk gibi ağlayan e, takipçilerimi gördüm ben. Çocuk gibi ağlıyor, elli senelik emeğini bir hafta içinde yok etmiş.